Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere günlük yaptığım şeyleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk olarak küpemiz var. Şöyle küpelerim var. Ben en çok şu moru beğendim. Hemen bunu takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taktım küpelerimi. Şimdi sırada kolyemiz var arkadaşlar. Böyle ay taşım var. Böyle geceleri parlıyor arkadaşlar. Işığı farklı bir renge tuttuğunuzda da parlıyor. İçi şeffaf. Hemen bunu da takalım. Evet arkadaşlar, bunu da taktım. Şöyle. Sırada bileklik var arkadaşlar. Bunu da arkadaşımdan almıştım. Şöyle küçük ama. Bunu da bu bilekliği bunu takalım. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Sizce nasıl duruyor? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, sırada krem var. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bakın şöyle. A yüz birde falan bulabilirsin. Ben bunu A yüz bir Migros'tan aldım ben bunu. Kremi aldım arkadaşlar. Şimdi iyice sürüyorum. Şöyle avuç içine de sürelim. Böyle. <coughs> Evet, iyice yedirmem gerekiyor bunları. Şunları da yedirelim. Şu birazcık fazla. Böyle oldu arkadaşlar ellerim. Tam gözükmüyor kamerada ama. Hemen bunun kapağını da kapatalım. Evet arkadaşlar, bir, bir, bir videonun daha sonuna geldik. altmış üç tane abonem oldu. yüz aboneye ulaşmak istiyorum. Eğer abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Hepinize görüşürüz. İyi akşamlar.